Bir yoklayayım dediydim.
Zıp diye çıktı geldi az önce. Kaynım olur. Güya Almanya'dan haber getirmiş. Haberi batsın. Yarın akşam ederim gönlünü.
Olur bakarız. Kalk kız, ayran getir.
Eh, bıktım senin ayran içmenden gece gece.
Kalk dedim, kız ayrandan başka ne veriyorsun ki bana?
Ha? Elliyorsun da vermiyorum değil mi? Ha? Ayran getirecektim hani.
İyi git hadi. Tekele gidecekmişsin, babam öyle dedi.
Her işe bizi koşar zaten. Tekele git, hale git, tapuya git.
Fena mı, gezip duruyorsun işte.
Git ya, zaten kafam bozuk. Ben dönünceye kadar kimseye veresiye yok, tamam mı? Her dükkana bakışında hesap kitap birbirine giriyor.
Annem selam etti Cemal abi, yirmi yumurta istedi.
Dükkanı kaldırsaydın bari kerata. Kaç paraydı bunlar acaba?
Yirmi beş lira.
Sağ ol.
Borcumuz çok birikti ya. Cuma iş bulamadı daha.
Ne arzu ediyorsan de, çekinme.
Büyük kız defter istedi. Biraz zeytin, pirinç, Arap sabunu. İşte.
Bizim fabrikaya kadın işçi alınacak diyorlar.
Sağ ol da...
İstersen biraz sözümüz geçer.
Bilmem ki. Sağ ol.
Kaynım bugün gitti.
Karanlık çökünce gelirim.
Hı hı.
Para verdi mi?
Verdi. Niye vermesin?
Onu sen bilin.
Al bakayım.
Annem geliyor.
Üstünüzü kirletmeyin. Gelsene.
Hı hı. Kaşlarımı alacaksın ama alnım orman gibi oldu.
Rüyanda mı gördün kız sabah sabah? Yat. Bir kısır edelim de yiyelim ekşi ekşi.
İnce bulgurun var mı?
Hem de pul gibi vallahi. Kaynım köyden getirmiş geçendi.
Yaprak haşlayalım birazdan.
Ay gibi parladı alnın kız.
Eline sağlık vallahi.
Bu gece Kadir abim bir ellesin ki şuralarını.
<laughs> Git kız, o eskidendi. Kadir aşağıda göründüm, ben de bir çırpınma görme. Üç kat don geçiriyorum bacağıma.
Bakayım kız.
Ay, yapma!
Ay Kadir abim gıdıklamıyor buralarını.
Hele bir iki ay geçsin, işçi çıkarılacak diye bir laf dolanıyor. O zaman bir daha yoklarız Şeref Usta'yı.
Cemal abi istersen sözümüz geçer dedi. Teşebbüs etsen mi kız?
Ben teşebbüs etsem bizimki öldürür vallahi.
Ah, Cuma'yı taktığım yok ya.
Ne haber kız?
Ağzınızın içine mi?
Yürü, yürü kız!
Gecede doğan ayın varayım şafağına, bir yerden iki güzel kayayım ufağına.
Koca fabrikalar yapıyor artık bu işi. Para az deyip tepişmeyin. Yakında kapanır burası da.
Şurada top oynayan Şiran Bakkal'ın Cemal değil mi kız?
Hangisi?
İşte.
He, o ya.
Birini mi aradınız?
Bakmak yasak mı?
Kadın işçi alınacakmış dediler, duyduk da.
Kimseniz var mı fabrikada? Dostunuz, oynaşınız. <laughs>
Karının donuna gülsen.
Sus kız.
Emine abla, bu iyi olur mu bana ha?
Senin herif Almanya'dan dönüyor galiba.
Bunu giydin mi Cuma abim bir güzel.
Aman, bilmiyormuş gibi.
Okutsan üfletsen bir yol kız, büyüne olmasın.
Kim ne etsin ki Cuma'yı büyülemeyi?
Bismillahirrahmanirrahim. Dua etsene kız. Bismillah, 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 bismillah.
Ulan ne yemeğiymiş bu?
Geldi işte, patlamayın.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ayran istedin, içmiyorsun.
İçerim ana.
Kuru kuru da gitmiyor. Keşke cacık yapaydık.
Kuru kuru gitmiyor.
İçsene kurban olduğum, yemek boğazında düğümlenecek.
İçerim ana.
Anam boğazına düğümlenecek diyor, hem istersin.
Yeter yahu, amma laf dizdiniz ipe. O içmezse ben içerim. Allah Allah!
İçiyor.
Bayram içme.
Şu büyülü ayranı dök, kemiğini kırdırtma bana.
Ne oluyor yahu?
Büyü tuzakçıları. İşediğim yere büyü yetiştireceksiniz artık be!
Ayran oyunu oynadınız siz şimdi Cemal, öyle mi? Ulan deliler sizden akıllı. Puh!
Vallahi ben de usandım bunların işinden. Allah canımı alsa da kurtul.